Gele böyle gele böyle bu yana, bir şey diyeyim sana. Sevdan öldürdü beni, kül oldum yana yana. Kara gözlüm efkarlanma, gül gayrı. İbibikler öter ötmez oradayım. Mektubunda diyorsun ki gel gayrı. Sütler kaymak tutar tutmaz oradayım. Seni yanan benim için doğurdu.
Harika olmuş yemekler, harika.
Hamurunu benim için.
Ellerinize sağlık. Hele şu salataya koyduğunuz bitki var ya, nefis bir lezzet katmış.
Siz şimdi salatadaki bitkiyi bırakın da biz esas şu parfümün içine koymamız gereken bitkinin adı neydi? Onu hatırlamaya çalışalım.
Ay anne, sen de şu bitkinin adını hatırlayacaksan hatırla artık. Bak abimin durumu gittikçe vahimleşiyor. Ortada kadın falan yok, gene de aşık oluyor.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor.
Aa kızım, Arşimettin Bey'le konuşurken sen de yanımızdaydın.
Gelemem sevgilim, kader bağlıyor.
Yani bir zahmet sen hatırlamaya çalışsan nasıl olur acaba?
Tanrım tek başına koyma kulları.
Ben o sırada böyle bir parfümün icat edilişinin şaşkınlığı içerisindeydim.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım, bugün başım
Anne hiçbir şey duymadım.
Ay duysan şaşardım zaten.
kalabalığında kalabası.
Senin aklın fikrin koca bulmak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kavga etmek bu işi çözmez. Şimdi hep birlikte bu bitkiyi bulacağız. Menkıbe Hanımcığım, bu bitki acaba kaç kelimeden oluşuyordu hatırlıyor musunuz?
Dur bakayım. Galiba 3 kelimeydi.
Çok güzel. Peki bu bitki nasıl bir bitkiydi? Yani çiçek falan gibi miydi acaba?
Galiba evet. Bir çiçek ismiydi galiba. Ay, ay, ay neydi ama neydi? Ah buldum. Lale'ydi, lale.
Bravo baba be! Aslansın be!
Matemim ateşimde. Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi?
Peki, çok güzel, gayet iyi gidiyoruz.
Yaz dostum, sevgi var ya nasıl desem, aşka gözden düşen son damla saçımdan, geniş kanatları boşlukta
Şimdi söyleyin bakayım bana, bu lale ne lalesiydi? Yani Hollanda lalesi mi, Gülhane lalesi mi, Leman lalesi mi? Bir düşünün. Hı? Hangisi?
Ah buldum.
simsiyah açılan ve arkası
Dağ lalesiydi, lale.
seni var orana vardım hasret ettim beni
Yaşayın. Hadi bakalım, bir gayretlik işimiz kaldı.
Hey be! Sherlock Holmes gibi babam var vallahi.
sebepine gözden akan kanlı
Yaşa be baba!
<laughs> Peki Menkıbe Hanımcığım, bu dağ lalesi acaba hangi dağın lalesiydi?
yaşa ayrılık biliyorum vur babana güzelim vurma.
Bir düşünün bakalım.
Gele böyle gele böyle bu yana, bir şey diyeyim sana. Sevdan öldürdü beni.
Ah, buldum, onu da buldum. Ay Ağrı Dağ lalesiydi. <laughs>
Yuhuu! Ağrı Dağ lalesi!
Bana söz ediyor anne.
Aslan babam be!
Gizlice kulağıma söz ediyor anne.
Muah!
Çık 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 çetene de sar bedeli bedene.
Allah Allah. Çok garip. <laughs> Sanki tanıdık biri dokundu yanağıma.
Dünyada neler olsa da alacağım bir tane.
Ve de çok önceden terk edilmiş bir koku geldi burnuma.
Bak, bak bu gözlere, bu dünyada her şey sana ver.
Neyse.
Şimdi bana bak, bizim bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Ha?
İyi ama bu Ağrı Dağ lalesi nerede bulunur ki? En iyisi gideyim Gözüm ablaya sorayım. O her şeyi bilir.
Dur, dur, nereye gidiyorsun? Lalem, sümbülüm, kara tutum, çatal karam, çingenem.
Geleceğim aşkım, geleceğim. Seni normale döndürecek laleyle geleceğim.
Aa Firdevs, ne oturuyorsun öyle boş boş? Kalk git aktarlara sor bakalım şu bitkiyi. Bul.
Allah Allah! Sanki benim aklımda ya da telefon defterimde aktarların telefonu var.
Çok konuşma. Kalkarsın 118'den bilinmeyen numaralardan öğrenirsin. Tembel şey.
Ay, hadi be gözüm abla, şu laleyi nerede bulacağımızı bul artık.
Dur be canım dur, Ağrı Dağı lalesi, Ağrı Dağı lalesi. Hah, buldum. Bu lale Ağrı Dağı'nda bulunuyormuş Ruhsar'cığım.
Gözüm abla, Ağrı Dağı lalesinin Ağrı Dağı'nda bulunduğuna emin misin?
Evet, çok eminim, bak yazıyor. Ağrı Dağı'nın 3900. metresinde bulunuyormuş ve çok hassas bir laleymiş.
O zaman gözüm abla benim hemen gitmem lazım.
Tamam canım.
Nasıl? Ağrı Dağı lalesi diye bir lale hiç mi duymadınız? Peki duyma ihtimaliniz var mı? Yani bulma ihtimaliniz var mı? Tamam, tamam anladım, anladım. Teşekkür ederim, kusura bakmayın.
Yok muymuş?
Yok, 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 yok. Bu sorduğum 10. aktar. Hiçbiri duymamış bile.
Ben Mersin'e gidip bir bakayım. Sanıyorum Mersin'de bu Ağrı Dağı lalesini bulabilirim.
Ay size zahmet olacak vallahi Gazanfer Beyciğim.
Rica ederim, rica ederim. Hoşça kalın.
Ay, ama bulur bulmaz hemen bize haber verirsiniz değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Hiç merak etmeyin.
Hemen, hemen alıp getirin, biliyorsunuz çok önemli, çok.
Hemen alıp getireceğim.
Ay çok teşekkür ederim vallahi, çok zahmet oluyor.
Hiç merak etmeyin. Rica ederim.
Sağ olun Gazanfer Beyciğim. Ay ne yapsak acaba? Hayır yani Ağrı Dağı lalesinin nerede bulunacağını bilsem fırlayıp gideceğim ama bilemiyorum ki.
Evet, lalemiz hazır olduğuna göre artık parfümün içine koyabiliriz.
Day day dibi dibi day day. Merhaba dost insanlar. Merhaba aşkım. Aşkım demek bana çiçek getirdin ha? Çiçek. Sen çiçeklerden de çiçek, böceklerden de böceksin benim için. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, sevmiyor Tanrım.
Lale!
Beni hiçbir zaman sevmedi, sevmedi, sevmedi.
Aman be Mazhar! Ben bu laleyi alabilmek için ta nerelere gittim sen biliyor musun?
Üzülme güzelim, üzülme. Kopan lale yaprağı olsun. Sen benim canımın yaprağısın. Ben de senin kayağının olayım.
Şimdi tekrar gidip yeni bir lale koparmam gerekiyor.
Koparma gülleri dalında kalsın. Ben yandım bari bülbül yanmasın. Batarken gönlümde akşam güneşi. Ferdi Tayfur Bey'in bu şiirini çok seviyorum, çok. Ah, işte duygulu bir kapı sesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.